Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi Vestel Puzzle bir buzdolabı. Bu buzdolabımızda gövde kaçağı mevcut. Hurda diye belirtmişiz zaten. Şimdi bu cihaz hurdaya ayrılmış ve bize geldi. Arkadaşlar, bunun gövde kaçağını nasıl tespit edilir, nasıl yaparız? Size detaylı şekilde anlatayım. Bar saatimizi kırmızı modülü alıyoruz. Yani basınç modülünü alıyoruz. Açıyoruz bar saatimizi. Kırmızı modül Sibop tarafından motora bağlanıyor. Gördüğünüz gibi buradan da kompresörümüze, yani sizin başka bir şekil kompresörünüz vardır. Ona takın. Fark etmez. Şimdi ben bu bar saatini 25 bara kadar vereceğim arkadaşlar. İçeriye hava vereceğim. O ya bu kadar bar verilmez diyen ustalara gelsin arkadaşlar. Çünkü dolapta kaçak var zaten. Kaçağı erken şekilde bulmamız için 20 bar. Eğer bir gün beklemek istiyorsanız 20 bar. Ama 6-7 saat içinde öğrenmek istiyorsanız 25 bar hava basın ve bar saati düştükçe kaçağın olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Kaçak dedektörler biliyorsunuz ki R600'de çok fazla işe yaramıyor. Çünkü dolabın iç kısmında olan kaçaklarda kaçak dedektörü pek bir işe yaramaz. Dışarıda olan kaçaklar için kullanılır. Ki zaten R600 için sağlıklı bir kaçak dedektörü yok arkadaşlar. Şimdi o dolaba 20 bar hava basılmaz diyen ustalara gelsin. Ben yaklaşık 9 yıldır 20 barla 25 barla kaçak buluyorum. Onarıyorum, yapıyorum ve şimdiye kadar yaptığım hiçbir buzdolabı elhamdülillah geri dönmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kompresörümüzden 20 bar civarı havamızı basıyoruz. Hiç çekinmiyorum. Ben kendini çok beğenmiş ustalara gelsin. Çünkü dolabın içerisinde bu gaz, bu hava yayılıyor. Merak etmeyin, 30 bara kadar dayanıklı. Ben testini yaptım. Hatta daha fazlasına dayanıklı. Çünkü geniş bir kitle. Evap'a özellikle dışarıdan yaklaşık 35 bar hava verdim. Hiçbir şekilde bir yerden patladıp çatladığını görmedim. Evet arkadaşlar, şu an 20 barı gördük. Gördüğünüz gibi.
Kaçağını tespit ettikten sonra nerede olduğunu bulup yapıp öyle de video atacağım ben size. Bizi takipte kalın. Mutlu kalın. Hoşça kalın. Şimdi 25 barımız dolmak üzere. 25 bara gelince fişimizi çekeceğiz. Elektrikten alacağız. Evet. Demek ki bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Kendini beğenmiş usta arkadaşlar, onlar da izlesin bu videoyu. Evet. Bizi takip edin. Öğreneceğiniz çok şey var.